Değerli ilçe başkan arkadaşlarım, değerli sivil toplum örgütü başkanlarım, basınımızın güzide insanları ve değerli partili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Tabii 30 Mart 2014 yılında yapılacak olan mahalli seçimleri her şeyden önce memleketimize, milletimize ve bütün insanlığa hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, bundan önceki dönemlerde olduğu gibi biz siyasi parti olarak Emet'te belediye başkanlığı için bayağı çetin bir siyasi mücadeleye girmemize rağmen 3 dönemden beri siyasi olarak belediyeyi alamadık. Dolayısıyla Emet'imizde ittifakın olması noktasında halk taban olarak bizlere oldukça yoğun bir baskı yaptı. İlla ittifak olmalı ve artık bu memlekete hizmet noktasında el birliğiyle birlik beraberliğin sağlandığını göstermek zorundayız düşüncesiyle bir baskı yapıldı. Bu baskının neticesinde de biz Emet'teki 7 muhalif olan siyasi partilerle birlikte 11 Haziran 2013 günü tarih itibariyle Saadet Parti Yönetim Kurulu'nda aldığımız karar neticesinde Emet'te bulunan muhalif 7 siyasi partiyle beraber oturup arkadaşlar tek bir gündem maddesiyle biz Emet'te ittifaka var mıyız yok muyuz noktasında tek bir soru üzerine görüşme açtık ve bu arkadaşlarla biz Emet'in tahtalı mevkiinde olan piknik alanında olan restoranda bir yemek yedik. Gündem maddemiz biz ittifaka var mıyız yok muyuzdu. Yedi arkadaşımızın aldığı karar neticesinde kulakları çınlasın, MHP ilçe Başkanı Hasan Kırı Bey'in de ifadesiyle arkadaş biz buradan Devlet Bahçeli'yi de koysak ittifak olmadan seçimi almamız mümkün değil. O yüzden biz Emet'te olmazsa olmazlarımızdan olan ittifakı gerçekleştireyiz. Bunu Ahmet Başkanım da, Hasan Başkanım da, Osman abim de ve Cemal Başkanım beraber ittifakın gerçekleşmesi noktasına tek bir fikir ve tek bir yumruk olarak evet biz ittifaka varız sözüyle anlaşarak oradan ayrıldık. Değerli kardeşlerim, biz 9 tane sivil toplum örgütünü gezdiğimiz noktada 4 tane sivil toplum örgütünden aldığım ajandamda tek tek notlarım vardır. Biz kiminle belediyeye girebiliriz, kiminle ittifak yapabiliriz, bu memlekette bu hizmeti kim başarabilir noktasından sorduğum sorunu aldığımız cevap İbrahim Hügül'dü. Yani belediyeciliği bilen, belediyeden anlayan, memleketimizde oturup memleketimizin derdini bilen, dışarıdan ithal bir insan getirilmemesi noktasını bize tavsiyede bulundu. İma edildi ama ifade edilmemişti. Biz düşüncemiz doğrultusunda İbrahim Bey'e dedik ki, İbrahim Bey, Biz seni Saadet Partisi olarak, Saadet Parti'nin adayı olarak değil, Saadet Parti olarak, ittifakın adayı olarak ittifaka sunmak istiyoruz. Başkanlar huzuruna sunmak istiyoruz. Eğer bu memleket meselesinde elini taşın altına sokmak istersen biz çok seviniriz çünkü biz gördük ki iltifat sana ait. Biz de senin bizim memleket düşüncesiyle, memleket sevdasıyla bu memlekete birer hizmet olabilir düşüncesiyle seni biz kesinlikle benimseriz, seni biz kabulleniriz ve inşallah bu memlekete senin sayende bir hizmet gelir düşüncesiyle teklifte bulunuyor. İbrahim Bey beni onurlandırdınız, teşekkür ederim. Buna memnun oldum. Çok sağ olun. Ama benim düşünmem lazım dedi. İbrahim Bey bize düşünme süresi istedi. Bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün, 10 gün. Allah Allah ya neden acaba bize haber gelmiyor? İbrahim Bey bu işe sıcak mı bakmıyor diye düşünürken aradan 21 gün sonra İbrahim Bey ben aradım. İbrahim Bey müdürüm durum nedir, ne oluyor dediğimde bugün ben de sizi aramak istiyordum. Tam isabet olmuş, görüşelim dedi. Görüşmek için üç arkadaş, iki arkadaşımla beraber ben üçüncü şahıs olarak gittim. Durumumuzu görüştüğümüzde teşekkür ederim. Ben de düşündüm. Ben de bu memleketin hizmetlerine taşın altına elini sokmak için hizmetine varım. Ne olması gerekiyorsa el birliğiyle yapalım. Belediye başkanı adayı olarak varım dedi. Dedim ki İbrahim Bey, biz gördük ki belli partilerden aday olan insan belli bir zaman gelince bir başka partiye geçebiliyor. Bu endişemiz de var, bizim tabanımızda var. Genelde de böyle bir düşünce var. Ne olur dediğimde sizin üçünüz de bana veya başkanlar olarak bana bir dilekçe verip şuraya geçin diye talimat veremediğimiz sürece ben çıktığım yerde asla bir yere başka bir yere dönmem. Hep beraber geldik, hep beraber gideriz dedi. Evet, İbrahim Hügül'de ben de varım dedi. Hasan Kıldı Bey kardeşimizin üzerine birkaç isim dolaştı ama bize teklif olarak asla bizim komitemize, başkanlar kuruluna teklif getirmedi. Onun sözü de şuydu. Bizim belediye başkanlığına teklifimiz de İbrahim Hügül. Ama bir şartla MHP'den olursa biz İbrahim Hügül'ün belediye başkanlığı adayına biz de varız dedi, ittifakta varız dedi. Böyle deyince hemen Ahmet abim dedi ki, başkan sen böyle diyorsun ama Fazilet Partisi'nden olmazsa biz bu memlekette bu partiyle seçimi kazanamayız. Çünkü Fazilet Partisi'nin ikinci adresi AK Parti. Bunun tabanı AK Parti'ye kaybeder. Vallahi başkan buradan biz kazanamayız. Bunun yeri Fazilet Parti'dir dedi. Saadet Parti'dir, Ahmet abi Saadet Parti'dir diyorum ben. Galiba siz çok isim değiştiriyor. Ben ancak bu aklımda kaldı. <laughs> Yani partizanlık gütmüyordu. Hiçbir art niyet de düşünmüyordu. Sadece memleket düşünüyordu. Taşın altına elini sokmak istiyordu. Niye? Ahmet abim Demokrat Parti 1300 ve yerel seçimde oy aldı. Benden olsun demedi. Benim partim var demedi. Arkadaş ben sizden ihtiyarım, benim sözüm niye geçmiyor da demedi. Evet, evet de mahalli seçimlerde olması gereken Saadet Partisi diyecek kadar hakkı teslim etti. Ona teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Değerli arkadaşlar, iktidar partisinden olduğu zaman büyük hizmet gelir. İktidar partisinden olduğu zaman Emet'imizin yüzü güler. İktidar partisinin imkanlarından istifade ederiz diye yıllardır bize empoze edilen söz buydu. Ama biz gördük ki Emet'imize iktidar partisi olduğu halde yapılan hizmetler de meydanda, olan hizmetler de meydanda. Biz asla belediye başkanlarına tavrımız yok, yapımız yok. Hizmetimizi yapılmayan hizmetlerdir tavrımız. Biz asla AK Parti'ye karşı bir tavrımız olamaz. O da iktidardır, o da imkan meselesidir. Biz diyoruz ki iktidarda olmak muktedir olmak değildir. Belediyede olmak illaki yapacağım demek değildir. Bu bir kapasite meselesidir. Biz de bu memlekette kapasiteli bir belediye başkan adayı bulduk ve ittifakla başımıza koyduk, İbrahim Hügül'dür. Değerli arkadaşlar, ufuk meseledir. Ufuk meselesidir, bakış meselesidir. Bakabilirsen görebilirsin. Ben size şunu söylerim ki Saadet Parti'nin fikriyle, yaşantısı, icraatı, inancıyla hiçbir bağlantısı olmayan bir Saadet Parti'ye, Saadet Partisi'nin çatısının altına bir belediye başkanı adayı dikiyoruz. Ve bizim tabanımız buna elhamdülillah sıkıntılı da olsa evet diyebiliyor. Niye yapıyoruz? Kapasite burada, kabiliyet burada, yapabilecek insan burada da onun için. Ben Saadet Parti olarak Saadet Parti adamı koyamaz mıydım burada? Kesinlikle koydum. Bizim yönetimde öyle insan yok mu? Var. Ama bu iş ittifak yapılacaksa seçim kazanılacak, ittifakla kazanılacak. Öyleyse bu ittifakın olmazsa olmazlarından biri de ortada anlaşılabilecek bir lider kişidir. Kapasiteli kişidir. Kapasiteli kişi olmaktan sonra beni koyun ne olacak? Mehmet Hamamcı'nın ittifakı olur mu? Vallahi ben didinirim, çırpınırım, kendimi yırtarım. Problem değil ama ittifak olmaz.
Olması gereken ortada bir adaydı. Biz bu noktada siyasi parti olarak Saadet Partisi'nin bu fedakarlığı yaptık ve İbrahim Bey teşkilatımızdan koyduk. Diğer kardeşlerimiz de onlara teşekkür ediyorum. İlla benden olacak, illa benim partimden olsun, benim partimden olmazsa olmaz diyerek bir kenara çekilmediler, ittifakı bozmaktan yana tavır almadılar. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Muhterem arkadaşlar, bizim Hasan Bey kardeşimizle son toplantımız şuydu. Dedik ki MHP'den olursa ben varım, MHP'den olmazsa biz yokuz. Ahmet Başkanım ve İsmail Başkanım öyleyse ne gerekiyorsa yapın dedi bize. Biz onunla telefonla görüş sonradan geri anlatacağım.
Genel merkez kararımız o dedi.
İlk etaptaki konuşması böyleydi. Buna istinaden biz arayın görüşün dediğimizde Alim Bey son görüşmesinde genel merkezin kararı var. Biz ittifakta yokuz dediler. Hasan Başkan'a söylediğim şudur. Hasan Başkan'ımı ben çok seviyorum. Onun niyetini biliyorum. O Emet için ittifakın yanında ama genel merkezin kararı olduğu için de hiçbir şey söyleyemedi. Mecbur kaldı, aramızdan ayrılıyorum dedi. Üzgünüz ama genel merkezin gereğini yapıyor. Biz ona asla kırgın ve küskün değiliz. Ben eğer aynı şartlar benim üzerimde olmuş olsaydı, genel merkez bana bu tavrımı alsaydı, ben de ittifakın yanında aday olarak belki kendim müstakilen aday çıkarabilirdim. O bakımdan Hasan Başkanımı asla ben yadırgamıyorum ve kızmıyorum dedim, gücenmiyorum dedim. Ve sevgiyle, muhabbetle ayrıldık. İttifakın ayrılış sebebi, neticesi budur. Arkadaşlar, biz şu anda 6 siyasi parti olarak buradayız. Dimdik ayaktayız. Önümüzde bir seçim var. İnşallah topyekün bu 6 siyasi partide seçime gireceğiz. Hedefimiz AK Parti'yi yıkmak değil, belediyecilik anlayışını değiştirmek, hizmet anlayışıyla bu belediyeyle geçirmektir. Rabbim bu toplantımızı hayırlara vesile kılsın, niyetimizi halis kılsın. İnşallah neticesi hayır olur. Hepinize saygılar sunuyorum.